Sıra geldi lezzet ipucu marmelatlı irmikli kurabiyeye. İşte malzemeler. Lor peyniri, krema, birazcık un, yani bir su bardağı civarında, pudra şekeri ve marmelat üzerine gelecek. Onları şöyle yanıma alayım. Süzgeci serpmek için kullanacağım. Güzel bir kase. Şimdi önce unu kaseye koyuyorum. Loru ilave ediyorum. Pilavdan kalan irmikten bir parça, yani yaklaşık yarım su bardağı, bir çay bardağı arası koyuyorum. Gerekirse ekleyeceğim. Krema. Kremanın hepsini koymuyorum. Yarısını koyuyorum. Ve tereyağı. Tereyağını da şöyle elimle alayım ve hamuru birbirinin içine geçecek şekilde yoğuruyorum. Şimdi bir parça pudra şekerini içine koyacağım. Hamur hazır. Hamuru yaklaşık bir saat buzdolabında soğutuyorum. Böylece irmikler daha çok hamurun içine nüfuz edecek ve hamur daha kolay çalışılır hale gelecek. Şimdi buzdolabına gidiyorum. Bir saat hamur soğudu ve şekil vermeye hazır. Şimdi tepsimi getiriyorum. Yağlanmış tepsiye kurabiyelerimi diziyorum. Şöyle ceviz kadar alıp yuvarlıyorum. Hepsinin aynı boyda olmasına özen göstermek lazım. Birazdan nasıl şekil vereceğimi görünce çok şaşıracaksınız. Şekiller çok güzel olacak. Havanımın tokmağı var ve bununla harika bir şekil vereceğim. Şimdi ucunu, küçük tarafını yağa batırıyorum ki kurabiyenin üzerine yapışmasın. Sonra tam ortalarına gelecek şekilde bastırıyorum. Tüm kurabiyelere bu şekilde kase şeklini veriyorum. Elimle de destek alıyorum ki yapışıyor, hamur çok yumuşak olduğu için. Şekiller tamam. Kaselerin ortasına güzelce kayısı marmelatımı yerleştiriyorum. Fırına gidiyorum. 170 derecede 20-25 dakika. Unutmayın. İşte bir tepsi lezzet ipucu. Marmelatlı irmik kurabiyesi. Çok güzel pişmiş, pespembe, mis gibi kokuyor. Soğuyunca pudra şekeri serpeceğim. Bence size de bana da afiyet olsun.